Kodak Ülke Müdürü Bülent Nart'la birlikteyiz. Nasıl gidiyor? Katılım nasıl sizce bu sene?
Katılım ilk gün hakikaten biraz moralleri bozdu ama bugün ikinci gün hakikaten çok kalabalık. Bir de güzel olan şey hakikaten çok ilgili bir halkımızın olması. Bilişime çok ilgiliyiz. Özellikle cep telefonları, plazmalar, dijital kameralar. Tabii bu yeni teknolojiye ülkemizdeki herkesin çok meraklı olması çok hoş bir şey. Katılımı çoktan çok memnunuz yani.
Peki Kodak'taki yeniliklerden bahseder misiniz? Standınızdaki yenilikler. Bir de Kodak reklamlarıyla da çok ünlü. Bayağı renkli reklamları var. Peki bununla ilgili konuşabilir miyiz?
Tabii. Kodak'ta bilişimde biz burada IT distribütörümüz Mascom'la beraber ortaklaşa standla katılıyoruz. Ve buradaki yeniliklerimizi eğer ayırırsak 3 tane yeniliğimiz var bu fuarda sergilediğimiz. Bir tanesi 5 milyon megapiksellik 3 optik zoomlu V550 dijital fotoğraf makinamız. Arkasında aşağı yukarı 2,5 cc'lik şeyimiz var, LCD'lik ekranımız var. Diğer taraftan kiosklarımız var. 4 tane kiosk. Bunlar önümüzdeki yıllarda birçok yerde, İstanbul'un birçok yerinde göreceksiniz. Diğer bir ürünümüz de printer dock'larımız. Printer dock'larımız da herkesin kendi kendine baskı alabileceği evindeki fotoğraf stüdyosu diye adlandırıyoruz biz. Hakikaten önümüzdeki seneden itibaren herkes evinde rahatlıkla çektiği fotoğrafı bir fotoğraf stüdyosuna gerek kalmadan direkt baskısını alabilecek.
Gitgide fotoğraf makineleri de cep telefonları gibi küçülmeye başladı, değil mi?
Doğru. Doğru. Yalnız arada tabii çok önemli bir fark var. Cep telefonundaki kameralı cep telefonlarının özellikle objektiflerinin düşük olması dijital kameralardaki netliği vermiyor. Şu anda en yüksek çözünürlüklü 2 milyon piksellik satılan makineler var ama hala fotoğrafın daha gerçek kalitesine ulaşmış değiller.
Peki şöyle diyebilir miyiz? Kodak yüzünden bütün fotoğraf stüdyoları kapanacak mı?
Aman efendim, hayır, öyle bir şey yok. Asla öyle bir şey yok. Güzel olan taraf şu: analog fotoğraf makinesinden dijital fotoğraf makinesine geçişte çok ciddi bir baskı adedinde artış sağlandı. Dolayısıyla bu bizi çok memnun ediyor. Çünkü hakikaten analog fotoğraf makinesinde film doldurma, film çıkartma bunlar hakikaten sorundu. Artık dijital fotoğraf makinesinde böyle bir şey, dijital fotoğraf makinelerinde böyle bir şey kalmadı. SD veya MMC kartlarla direkt bunları yapabiliyorlar. Diğer bir güzel taraf, herkes artık istediği fotoğrafı çektiği için bunların hepsini baskıya dönüştürüyor. Baskı oranı geçen yıla göre aşağı yukarı %30-35 oranında arttı ki bu çok sevindirici bir gelişme.
Peki bu fuarın Kodak ve diğer firmalara sizce bir katkısı oluyor mu? Ve bir kez, senede bir kez bunu az mı buluyorsunuz?
İşin gerçeği hayır. Bence şu an için yeterli. Önemli olan bir olması ama çok düzgün olması. Hakikaten güzel bir organizasyon. Çok güzel hazırlanılmış. Dediğim gibi bir tane olması yeterli.
Peki teşekkür ederiz.